Timsah Park Stadyumu'ndan herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Bursaspor'da Divan Kurulu toplantısı birazdan başlayacak. Bursaspor Kulübü tüzüğüne göre üç ayda bir toplanması gereken Divan Kurulu toplandı. Biz de Bitçi Timsah Park'taki toplantı salonundayız. Üyeler yavaş yavaş Divan Kurulu üyeleri salondaki yerlerini almaya başladılar. Birazdan toplantı İstiklal Marşı ve saygı duruşuyla birlikte başlayacak. Bugünkü toplantının gündem maddesinde Divan Başkanlık Kurulu Başkanı Galip Sakder konuşma gerçekleştirecek. Ardından Bursaspor Kulübü Başkanı Ömer Furkan Banaz, Bursaspor'un güncel borcunu ve kulübün son durumuyla ilgili genel bir değerlendirme ve bilgilendirme yapacak. Ardından temenni ve e, dilek bölümüne geçilecek ve en sonunda kapanışla birlikte toplantı son bulacak. E, bu toplantının kamuoyuna duyurumu sırasında Bursaspor Divan Başkanlık Kurulu Başkanı Galip Sakder Bursa'daki siyasilere bir çağrıda bulundu. Bursa'daki Bursa milletvekillerine Bursaspor için bir olmak için Bursaspor'u bu sezon tarihinin en kötü sezonunu geçirdiği bu sezonda ilk kez T F F ikinci Lig'de mücadele edeceği bu sezonda kulübe katkı sağlamak için herkesi bir olmaya davet etti. Başka Bursaspor yok başlığı altında siyasi parti fark etmeksizin tüm Bursa milletvekillerini de çağrıda bulundu Bursaspor'a destek olmak için değerli izleyenler. Sizler de arkamda görmüş olduğunuz üzere Divan Kurulu üyeleri yerlerini aldı. Bursaspor Divan Başkanlık Kurulu Başkanı Galip Sakder yerini aldı, üyeler yerini aldı. Toplantı birazdan başlayacak değerli izleyenler. Divan Başkanlık Kurulu Başkanı Galip Sakder bir gün önce kamuoyuna yapılan duyuruda tüm üyeleri bu toplantıya davet etti. Sivil toplum örgütlerini, iş dünyasını, Bursa milletvekillerini, başka Bursaspor yok diyerek kulübü düzlüğe çıkarmak için herkesin elini taşın altına koyması gerektiğini belirterek Bursa'nın tüm paydaşlarını Bursaspor'a destek olmak için çağrıda bulundu. Bursaspor Divan Başkanlık Kurulu Başkanı Galip Sakder. Toplantı saat on sekizde başlayacak. Saatlerimize bakıyoruz. on sekizi geçti. Toplantı birazdan başlayacak değerli izleyenler. Bildiğiniz üzere Bursaspor Kulübü tüzüğüne göre üç ayda bir bu toplantının yapılması gerekiyor ve ilk toplantıda, yeni sezonun ilk toplantısı da birazdan başlayacak.
Toplantının gündem maddelerini sizlere aktaracak olursak birazdan İstiklal Marşı ve saygı duruşuyla başlayacak olan Divan Başkanlık Kurulu toplantısı, Divan Başkanı Galip Sakder'in konuşması, ardından Bursaspor Kulübü Başkanı Ömer Furkan Banaz'ın konuşmalarıyla devam edecek ve ardından e, Ömer Furkan Banaz'ın açıklamalarında olacak tüm gözler. Çünkü Bursaspor'un güncel borcu ve kulübün son durumuyla ilgili genel bir açıklama yapacak. Bugün Bursaspor'da forma lansmanı töreninde de Ömer Furkan Banaz Bursaspor camiasına seslenmişti ve akşamki toplantıyı işaret ederek çok önemli bilgiler aktaracağını da söylemişti. Ardından dilek ve temenni bölümüne geçilerek kapanış yapılacak ve şimdi değerli izleyenler, İYİ Parti Bursa Milletvekili İsmail Tatlıoğlu salona giriş yaptı. İsmail Tatlıoğlu salona giriş yaptı değerli izleyenler. Önceki gün Galip Sakder Bursalı milletvekillerine seslenmişti. Bursaspor için herkesin elini taşın altına koyması gerektiğini vurgulamıştı ve bu çağrıya karşılık İYİ Parti Bursa Milletvekili Sayın İsmail Tatlıoğlu salona giriş yaptı. İsmail Tatlıoğlu şu an divan kurulu üyeleriyle selamlaşıyor. Sizlerin de görmüş olduğunuz üzere teker teker üyelerle selamlaşan Tatlıoğlu da yerini alacak ve birazdan toplantı başlayacak. Bursaspor tarihinin en kötü ve en zor günlerine geçiriyor değerli izleyenler. Biliyorsunuz transfer tahtası kapalı. Oyuncular da bir bir takımdan ayrılıyorlar. Vefa Temel, Tuğbey Akgün ve son olarak Ramazan Keskin kulüpten ayrıldı. Bursaspor Başkanı Ömer Furkan Banaz, Vefa Temel ve Ramazan Keskin için hukuki yollara başvuracaklarını belirtti. Tabii transfer tahtasının kapalı oluşu ve eldeki kadrodaki oyuncuların bir bir takımdan ayrılıyor oluşu Bursaspor'u zor duruma soktu. Herkes merakla Bursaspor'da yaşanacak gelişmeleri bekliyor. Takım şu an tatilde, on üç Temmuz'da Teknik Direktör Tahsin Tam yönetiminde topbaşı yapacak Bursaspor değerli izleyenler ve iki on dört Ağustos tarihleri arasında da Afyon kampında yeni sezon çalışmalarını sürdürecekler. Diğer yandan e, ticari girişimler devam ediyor. Kulübe ekonomik katkı sağlamak amacıyla Hafta başından bu yana önce kol, ardından sırt, sonra göğüs sponsorlarının lansman törenleri gerçekleşti. Kol sponsoru Onur Market oldu. Bir yıllığına altı yüz bin lira gelir elde edildi bu anlaşmadan. Sırt sponsoru Atış Yapı Midtown oldu. Yine bir yıllık anlaşma, buradan da bir milyon lira Bursaspor'un kasasına girecek. Bugün de son olarak göğüs sponsoru Bak Yapı Zeplinix oldu. Bir yıllık anlaşma, yine iki milyon lira kulübe katkı sağlayacak bu anlaşma. Bugün Bursaspor'la ilgili bir gelişme daha yaşandı. Bildiğiniz üzere e, altyapı Hakan Cenkçiler'e emanetti. Gençlik Geliştirme Proje sorumlusu Hakan Cenkçiler'in görevinden ayrılmasının ardından bu göreve Faruk Korkmaz getirildi. Değerli izleyenler, Bursaspor'daki gelişmeleri sizlere aktardık. Şimdi herkesin gözü kulağı Divan Kurulu'nda. Önceki dönem Divan Kurulu Başkanı Sayın İdris Sevinç de salona girdi. Kendisi de üyeleri teker teker selamladı. Bir kez daha hatırlatalım. Bursa Milletvekili, İYİ Parti Bursa Milletvekili Sayın İsmail Tatlıoğlu da Divan Kurulu toplantısını takip edecek isimler arasında en öndeki yerini almış durumda. Önceki gün Divan Kurulu Başkanı Galip Sakder Bursa'daki siyasilere seslenmişti ve şimdi toplantı başlıyor. Divan Kurulu Başkanı Galip Sakder kürsüye geçti, konuşmayı başlatacak. Bursaspor Divan Kurulu olağan toplantısı an itibariyle başlamış durumda.
Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Divan Başkanım, hoş geldiniz. Bursaspor Yönetim Kurulu üyelerim, hoş geldiniz. Başkanımızla bir iki dakika aramızda olacak. Tabii bir sene oldu biz göreve geleli. Bir sene sonra böyle bir durumda karşınıza çıkmak hakikaten beni çok üzüyor ve çok üzüldüm daha doğrusu. Ama yapacak bir şey yok. Bu da bize bir ders olsun. Öyle bir dersler yedik ki dersin üstüne ders, artık yiyecek dersimiz de kalmadı. Artık biraz ben bir senedir yapıcı olarak her türlü konuşmalarda yapıcılığım devam ediyor ve bundan sonra devam edecek ama artık bir takım kişiler artık daha da değişik şekilde konuşarak bunları izah etmeye çalışacağım. Bugün de biraz onların üstüne ben gideceğim. Bu Bursaspor hepimizin, Bursa'nın en büyük kaynaklarından bir tanesi. Tanıtım konusunda olsun, her türlü konularda olsun. Bur Bursa, Sayın Başkanım hoş geldiniz. Şöyle buyurun lütfen. Bursaspor bizim için ön planda ve ön planda da olmaya devam edecek.
Evet, saygı duruşumuz hazır mıyız? Evet, lütfen onu başlayalım. İstiklal Marşımız. Korkmaz ölmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenle solacak o benim milletimiz. Yıldızıdır parlayacak o benim değil, o benim milletimin ancak çatma kurban olayım. Çevrenin en azlı hilal, kahramanı kıma bir günde bu şiddet ku celal sana olmaz döküler. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, at atama milletimin istiklal. <clears throat> Evet değerli dostlar, değerli basın mensupları arkadaşlarım. Bugünkü divan toplantımızda hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Aramızdan ayrılan, ebediyete intikal eden bazı divan üyelerimiz var. Allah'tan onlara rahmet diliyorum. Başsağlığı diliyoruz, kalanlara uzun ömürler diliyoruz. Önümüzde kısmet olursa cumartesi günü Kurban Bayramımız hep beraber kutlayacağız. Allah nice kurban bayramlarınıza hepimizi nasip etsin. Birlik, beraberlik, sevgi içerisinde nice bayramlara diliyorum.
Değerli dostlarım, Bursaspor'un değerli divan kurulu üyeleri, çok kötü bir sezon geçirerek tarihinde ilk kez ikinci lige düşen Bursaspor'un tekrar ayağa kalkması için tüm Bursa'nın el ele vererek eski günlere dönülmesi konusunda çalışmalar yapılması gerekiyor. Bursa kenti ayağa kalkmalı. Üstüne basa basa söylüyorum. Geçmişte yaşanılan olumsuzlukların unutulmasının mümkün olmadığı ancak bu, bugün yapılması gerekenler konusunda acil önlemler alınmalı. Bu Bursaspor bu kentin ortak değeridir. Bu değere hepimizin sahip çıkması lazımdır. Mevcut yönetim kurulumuz göreve devam kararı alması ile başlayan bu süreçte en önemli konu kulübün içinde bulunduğu mali tablodur. Her geçen gün artan borç yükü Bursaspor'u çıkmaza sürüklemektedir. Öncelikle kulüpten alacaklı görünen eski yöneticilerin bir fedakarlık yaparak alacaklarından vazgeçmeleri Bursaspor'un önünü açacaktır. Yine aynı şekilde kulüpten alacaklı oyuncular da aynı şekilde davranmaları son derece önemlidir. Mevcut şartlarda zaten bu paraların ödenmesi mümkün değildir. Bir öncülük yapsınlar, tarihe geçsinler. Zaten başkanımız burada, yönetim kurulumuz burada. Hepsine protokoldan, e, tribünde, localardan kaç senelik olursa, kim ne alacağı varsa beş sene, on sene loca alsınlar, isimlerini yazalım ama yeter. Bu Bursaspor artık yeni bir sayfa açması gerekiyor. Bugün en önemli konulardan bir tanesi de bu. Biraz sonra zaten konuşmalarım devam edecek. Kapanış konuşmasında da alacaklılarla ilgili olan yöneticilere bir sözüm daha olacak ama onu en son söylemek istiyorum. İsmail hocamızla aramızda ve Tahsin hocamızı kutlamak istiyorum. Bir Bursalı ve Bursasporlu olarak koşulsuz, şartsız ve görev kabul ettiklerinden dolayı kendilerine Bursaspor Divan Kurulu adına teşekkür ediyorum. Sayın İbrahim Burkay'ın da Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu seçilmesi Bursaspor açısından son derece önemlidir. Bursaspor'un hak ve menfaatleri Türk futbolunun en üst yönetiminde temsil edeceğinden kuşkumuz yoktur. Federasyon yönetiminin de bir Bursalı üyenin bulunması her açıdan önemlidir. Ben tabii burada atladım ama Enes, e, orada kurullarda bizim bir iki arkadaşımız daha vardı galiba. Şankaya var mıydı? Ankara Federasyonu'nda dele, delege olarak mı? Delege olarak. Tamam, ben onu karıştırdım.
Birazdan Bursaspor Kulübü Başkanımız Sayın Ömer Furkan Banaz, kulübün son durumu, mali konusu, yönetici ve futbolcu borçları ile ilgili tüm açıklamaları yapacaktır. Bursaspor camiasının, iş dünyasının, sivil toplum örgütlerinin bu zor günlerde Bursaspor'a sahip çıkacağından ve büyük bir marka olan Bursaspor'umuzun eski günlerdeki gibi başarıya yakalamasına olan inancımız tamdır. Başka Bursaspor'umuz yok. Ancak bu sezon birlik, beraberlik ve kenetleme zamanı, kenetlenme zamanıdır. Yaşanan bütün olumsuzluklara rağmen Bursaspor'umuza sahip çıkan yönetim kuruluna ve katkılarından dolayı Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Nur Aktaş'a çok teşekkür ediyorum Divan Başkanı ve Yönetim Kurulu olarak. En kötü dönemde el attılar, desteklediler. Bugüne kadar geldik. Ama her şey nasip kısmetmiş. Yine aynı yönetim kurulu devam ediyor. Tekrar tekrar kendilerinden teşekkür ediyorum. Bugün aramızda bir davet çıkardım. Sağ olsun İYİ Parti milletvekilimiz, benim dostum aynı zamanda İsmail Tatlıoğlu aramızda. Ve bu arada da e, Zafer Işık, Erkan Aydın, Refik Özen, Mustafa Keskin ve Bakanımız Sayın Hakan Çavuşoğlu e, katılamayacaklarını bildiren özür yazısına gönderdiler. E, işleri dolayısıyla katılamadılar. Onlara da teşekkür ediyorum. Diğer milletvekillerimize tekrar seslenmek istiyorum. Bu Bursaspor bir tane. Bursa'dan seçilen Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giden tüm milletvekillerimiz bu Bursaspor'a sahip çıkmak zorundasınız. Sizlerden bir divan başkanı olarak rica ediyorum. Tekrar söylüyorum, mevcut yönetim kurulumuz, Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımızın verdiği desteklerle ancak bu kadar oluyor. Bu da yetmez. Hep beraber Bursa için el ele vermek zorundayız. Mülkiye Kanunumuz, sivil toplum örgütleri, tekrar tekrar söylüyorum, uyanma zamanı. Artık yeni bir sayfa açmak dönemi gelmiştir ve geçiyor. Hep herkesten bu konuda rica ediyorum. Herkese tek tek giderim. Ayaklarına kadar gideceğim. Hiç de bundan gocunmam. Yönetimimiz çok güzel faaliyetler yapıyor. Biz de elimizden geldiği kadar kendilerine destek olmak istiyoruz. Bugün bir örnek olsun diye internetten satışı olmuş üç tane formamızı ben bugün aldım, getirttirdim. Yeni formalarımız bu. Başkanım herhalde ayın on dokuzundan sonra normal satış da başlayacak herhalde. Kısmet olursa. Herkesin bu konuda destek olmasını istiyorum. Eşine, dostuna, çocuğuna birisine hediye verirken bunları kullanalım.
Hediye aramayalım. Kendi Bursaspor'umuzun tüm ürünlerini değerlendirelim. Bu şekilde çalışmalarımıza devam edelim. Biraz sonra da üç tane formayı da kısmet olursa her toplantı bundan sonra beş tane üyemize forma e, hediye edeceğiz. Bugün öyle bir çekiliş ben yapmadan sıralamaya bakarak ilk üç sırada, ilk üyelerden başlayarak ilk üç sırada kim geldiyse onlara bugün hediye edeceğim. Evet değerli dostlar, İYİ Parti Milletvekilimiz Sayın İsmail Tatlıoğlu'nu Bursaspor ile ilgili görüşlerini almak üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Vekilim buyurur musunuz?
Sayın Başkan, değerli dostlar, tabii buraya gelirken bir konuşma <clears throat> programda ve gündemde konuşma yoktu. Sağ olsun değerli başkan bizi bu davet etti <clears throat> konuşmaya. Bursaspor'la ilgili esasında ilave söyleyecek bir çok söz yok. Biz hep beraber sözün bittiği yerdeyiz. Bunu birçok şeye bağlayabiliriz. Zamanında çok hovardaca harcanan zamanlara bağlayabiliriz. Ama bir Bursaspor anlamında gerçekten böyle bir keşmekeş dönemler yaşadığımızı ve burada bu nedenle burada olduğumuzu ve bunda hepimizin de payı olduğunu söylememiz mümkün. Tabii ki en son maçlara ben gittim Sayın Başkan'la, Ali Nur Başkan'la. Daha önce de genelde deplasmanlara giden bir Bursaspor taraftarıyım ben. Geçen kongrede Bursaspor üyeliğinden atılan bir taraftarım ben. Mahkemeyle tekrar dönen bir taraftarım ben. Ama <clears throat> bu değer beraberinde Bursa'yı da düşürüyor küme olarak. Esasında şehre baktığımızda değerli arkadaşlar, herkesin de elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Gün geldi iş adamları çok ciddi katkılar koydular. Gün geldi iş adamları yöneticiler oldular. Gün geldi Büyükşehir Belediye Başkanları yönetici oldu. Yani burada şehrin şehrin e, fedakarlığını ve gün geldi günlerce, aylarca bu statları doldurdular. Ee, inandıkları insanların arkasından yürüdüler. Yani Bursa ve Bursalı, Bursaspor'la ilgili hiçbir fedakarlıktan kaçınmadı. Ama biz stratejik bir yönetmeyi beceremedik. Denetleyemedik ve beceremedik. Ve bunun için buradayız diye düşünüyorum. Ve bugün Bursaspor'u yöneteceklerin elinde gerçekten stratejik bir yol haritası olması lazım.
Ya bu yol haritasına Bursaspor bütün gönlünü koyacaktır. Biz elimizden geleni, herkes elinden geleni yapacak. Bursalı hiçbir Bursaspor konusunda gösterdiği fedakarlığı hiçbir konuda göstermemiştir. Bu takımı her aşamada, her şeye ve herkese rağmen çok ciddi başının üzerinde tuttuğunu biliyoruz. Ama bu takımı da korumak da lazım değerli başkan. Yani bu takımı kimler yönetti diye bir soru sormak lazım. Yönetenlerin kimler, bunu yönetim kurulunu bahsetmiyorum. Yönetim kurulları mı yönetti bu takımı? Gerçekten. Bu takımı efektif olarak yönetenlerin sorumluluk alması da gerek. Ya bu, bu bütün yönetim, iyi niyetli yöneticilerin gayretlerine rağmen takımların yönetimde etkili olamadıklarını, o psikolojik şokları yediklerini hep bu dönemlere rastladık. Ve biz onları yapanları bile hoş tutmak için çok gayret etti yani Bursaspor'da. Hepsi buradaki arkadaşlarımızın hepsi bir işletme sahibi. Şirketlerin hepsi herkes iyi yönetiyor. Ama bunları topladığımızda Bursaspor'u bu anlamda gerektiği kadar biz fedakarlık yapıldı ama gerektiği kadar koruyamadık. Karşı durulması gereken yerlerde biraz karşı duramadık diye düşünüyorum. Elbette ki şuna katılıyorum. Geçmişe dikiz aynasına bakarak gitmenin anlamı yok. Bundan sonra ne yapılabilire bakmak lazım. Ben şahsım, mensubu bulunduğum grup ve Bursa adına bunun yapılacağına inanıyorum. Bize düşen ne varsa bunu bütün arkadaşlarımız yapar ve siz, biz Bursa Bursa yapar. Ama yeni yönetimin, Sayın Başkan burada mutlaka bilgilendirecek, ciddi bir stratejik yol haritası olması lazım. Yani çünkü gün geldi para dedik, para bulundu. Olmadı. Gün geldi kadro dedik, kadro bulundu. Olmadı. Gün geldi yönetim dedik, yönetim dedik. Olmadı. Gün, gün geldi siyaset dedik, siyaset oldu. Yine de olmadı. Ciddi bir stratejik yönetim e, planı ve yol haritasının arkasında Bursa düşer ve biz buralardan çıkarız ve Bursaspor gerçekten çok kısa süre içerisinde hepimizin yine heyecanla peşine düştüğü ve gururla alkışladığı bir takım ve kurum olur. Yoksa hepimiz beraber düşmüş oluruz Bursa ile beraber. Ne gerekiyorsa bütün Bursa gibi biz de yapmaya hazırız. Teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Sayın Vekilimi buraya davet ediyorum. Başkanım, buraya da gelirseniz bir formamızı vekilimize bir hediye edelim.
Teşekkür ederim. Oğluma vereyim. Küçük bir oğlum var.
Evet, temin demiştim, sıralamada en önlerde olan Alpay Şar abimi buraya davet etmek istiyorum. İdris Başkanım, formayı sizin vermenizi arzu ediyorum. Günay abim burada mı? Günay Özbek. Buyurun abicim. Sayın Vekilim, buyurun. Çok değerli dostlarım. Tabii geldikleri günden beri kendisi ve yönetim kurulu üyeleriyle birlikte büyük çabalar içerisinde olan Sayın Başkanımız Ömer Faruk Bey'i buraya davet etmek istiyorum. Sayın Başkanım, lütfen detaylıca açıklar mısınız? Herkes bu konuyu iyice bilsin. Ona göre bir yol haritası çizelim.